Evet, merhaba. Bu videomuzda kedi köpek kılları köpek, kedi köpek kılları besleyenler, lafa bakar mısın? <laughs> Kedi köpek besleyen e, müşterilerimiz için bu halı tarağımızı tavsiye ediyoruz. Bu da yine bir müşterimizin kedi köpek beslediği halı e, o kadar yıkanmasına rağmen e, hala e, düzelmedi. Makine tuttuk, yine düzelmedi. Şimdi bu tarağımızda e, sıyırma işlemi yapacağız. Gördüğünüz gibi bütün hepsini sıyırdık aldık bu tarağımızla. Güzel bir taraktır. Ee, kedi köpek besleyen herkese tavsiye ederiz. Bu şekilde sıyırıp bütün kılı tüyü toplayabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.